Ya çok pardon ya. Pardon. Ufak bir şey isteyebilir miyiz sizden?
Sorry, I, I just speak German.
Oh really?
Yeah.
Uh, you know English?
Yeah, yeah, English.
Yes.
Uh, we are taking TikTok videos and we need uh, someone to take our.
Hmm.
Could you please help us?
I, I video of you?
Yes, yes.
Yes. Değil. Thank you very much.
Yeah, have a look if it's okay.
Thank you very much.
If not, I can take another one.
Let let's watch each other.
Wait. Oh, oh, thank you very much. Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Çok sağ ol. Thank you very much. Oh. Merhaba ya, biz bir video çekeceğiz de arkadaşımız gelmedi. Ufak bir TikTok videosu otuz saniyelik. Bize hemen böyle oturduğunuz yerden şurada çekseniz bize yarar ya. Çekebilir misiniz?
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Aynen.
Evet aynen. Biz şimdi kavga edeceğiz gibi yapacağız, sonra dans edeceğiz. Tamam, okey. <laughs> Bakalım. Oo, çok iyi, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Biz hemen müzik koyuyoruz. <laughs> Merhaba, afiyet olsun. Ya biz bir TikTok videosu çekeceğiz de arkadaşımız çekmeye gelecekti, gelemedi. Bir iki otuz saniyelik bir video için bizi çekebilir misin? Hemen şurada yapacağız. Bizi çekeceksiniz, olur mu? Çok basit. Aynen şöyle. Onun sevgilisi var. Ben de o kızın abisiyim. Yolda karşılaşıyoruz. Kavga ediyoruz. Siz buradan çekerseniz biz şurada kavga edeceğiz.
Aynen.
Yani böyle buradan
Tamam. Ha aynen öyle çekin siz. Tamam mı? Nasıl oldu? Bakayım.
<laughs> bakın yani bilmiyorum.
Bayağı iyi lan.
Oo, çok teşekkürler, çok sağ olun. Gel montajlayalım hemen. Çok sağ ol, çok teşekkürler. <laughs> Merhaba. Ya biz bir ufak TikTok videosu çekeceğiz de arkadaşımız gelecekti, gelmedi. Bizi bir ufak çekme imkanınız var mı acaba? otuz saniye burada ya, burada yapacağız. İnternete atacağız, TikTok'a. Tamam, teşekkürler.
Şöyle. Ortaya basılı tutmanız lazım, evet.
Aynen, basıp tutuyorsunuz oluyor. Bir Cüneyt Arkın'ın bir sahnesini canlandıracağız. Ben ölmem. <clears throat> Ölsem de <clears throat> yıkılmam.
Tamam.
Tamam, teşekkürler. <laughs> Güzel. Bir bakalım, bir izlesene. Oo, çok teşekkürler ya, çok sağ olun.
Bunu montajlayıp hemen atacağız.
Hemen montajınız, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. Ya biz bir video çekeceğiz de arkadaşımız gelmedi, o çekecekti. Şurada otuz saniyelik bir videomuz var. Bizim için şöyle basılı tutup bizi çekebilir misiniz acaba?
Tek bu.
Hikayeli bir video.
Kırmızıya basılı tutacaksınız. on beş saniye kadar sürecek, bitecek.
Aynen. Aynen. Yan değil, dik.
Öyle mi?
Aynen öyle. Evet.
Koyayım.
Şimdi biz yolda karşılaşıyoruz. Birbirimizle kavgalıyız. Önce kavga edecek gibi yapıyoruz. Sonra dans ediyoruz. Kardeşlik üzerine. Basabilirsiniz.
Basın basın.
Basılı tutun. Evet. Gel. Tamam abi, bir bakabilir miyiz?
Bir bak bakalım oldu mu?
<laughs> Hemen bakalım.
Ben bas, basılı tuttum ama.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun abi. Hemen bunu biz montajlayalım. Çok sağ olun.